Herkese selamlar. Ben Mehmet. Bugün Ark Primal Fear'ın ilk bölümüyle birlikteyiz. Primal Fear Boss Expansion'lar var. İşte Aberration Extinction, Genesis Scorched Extension'lar var. Feather Converter var. Bunu daha önce sanırım kullanmadım. Mesela herhangi bir Feather'ın Türkçesini unutuyorum tabii ki. Tüyün başka bir tüye çevirmeni sağlıyormuş. Güzel. Seed Farm var. Creature Finder Deluxe vesaire vesaire modlarımız var. Şöyle gösterebilirim. Hızlıdan. Bu şekilde. Difficulty 10. Onun dışında Taming, XP, Multiplayer, Harvest bunların hepsi 10. Çünkü neden olmasın? Modlu sonuçta yani. Rahatımıza, keyfimize bakmak lazım. Artı olarak dışkılama 1'de. Dışkılama aralığı. Yumurta bırakma aralığı 0.05'te. Yani burada yumurta lazım da önemliydi diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorsam. Egg Hatch Speed ve Baby Mature Speed'de yani bebek büyüme hızı ve yumurta çatlama hızı 200x'te. Onun dışında da gösterecek herhalde pek bir şey yok. Ha, gündüz yavaş geçiyor, gece hızlı geçiyor falan bunlar var. Buradaki ayarlar da kendime göre ayarlı işte. Ragnarok'ta başla diyelim. Oyun İngilizce çünkü İngilizce olmasının bir sebebi var. Primal Fear'da eşyaları bir yerden bir yere taşırken kasma yapıyor. Yani gerçekten takılıyor oyun. Bilmiyorum yani bunu çözemedim. Türkçeden İngilizce çevirince çözüldü. Yani çok daha az takılıyor diyebilirim. Bazen takılıyor. Çok yüklü eşya atarken falan takılıyor anca. Yoksa şeydeyken, Türkçedeyken bayağı bir takılıyordu. Yani çok ciddi olarak hani T'ye her bastığında taş atarken bile, Primal Fear'ı geçtim, taş atarken bile hani oyun içinde bulunan yerlere bir şeyler koyarken takılıyordu. O yüzden İngilizce yaptım. İngilizce'de daha akıcı. Fontlar da daha güzel. O yüzden bu şekilde. Evet. Sonunda açılabildi. Saat 11:42 olmuş yani. Normalde girmen gereken saat herhalde 8 mi? 7 mi? Öyle bir şey sanırım. Biz kaçta giriyoruz? 7, şey 11, 12'de falan. Ya onun için şey lazım ya. Daha güzel kartlar diyelim. Gammamı açtım bu arada. Kendi gammamı. Gamma 2.5 yazdım kendime. İyi olmuş gibi. Daha güzel. En azından daha yüzüm parlak. Bir de şu anda bu ekranda vurunca daha da parlak olacaktır diye düşünüyorum. Karaydım çünkü. Bir de hava aydınlanıyor. O yüzden yani video ne zaman çektiğim belli buradan. Hava aydınlanıyor çünkü şu anda hava kararmıyor. Normal başlangıcı yapayım. Selamünaleyküm. İlkten yuvarlanarak bize gelmedi. İyi ki. Yani en azından bize gelmedi. İyi tarafından bakmak lazım. Evet, orada bir dilo gördüm. Ağacı bir yumruklayalım öncelikle. Hemen şuradan FMK yazalım. Alet edevatı bir yapalım. Crafting skill'e verdim hemen. Ağırlığı 500 yaptım. Stamina biraz verdim. Bunu birazcık arttırıp sonra movement ve şey olarak paylaştırıyorum işte. Şimdi giyeyim hemen. Hemen ilkten yapmış olalım. Yapmış olalım.
Klasik yani başlangıcımız. Bir şeyler yapacağız, craft edeceğiz. Şunu 4'e koy. 5'e değil 4'e. Craft edeceğiz, skill kasacağız. Sonra hayvan alacağız falan filan. Mod kısmı beni ilgilendiriyor. Yalnız bu adamı kim öldürdü lan? 50 seviyeymiş de. Envanterini açamadığımız için canını göremiyorum ama ya birisi öldürdü bunu. Sen öldürmüş olabilir misin ya? O kadar var mı senin can? Şey, hasar. Çok mu yüksek seviye acaba? Korktum şimdi. Bize 100 seviye. Normal bir de yani. Modun şeyi de değil. Yani mod hayvanı. Bu haritada yok normalde ama. Bilmiyorum, bir garip geldi. Hemen şuradan bir taş vurayım. Taş vuralım hemen. Şuradan birazcık ufak. Hemen acık lif. Pier gibi bir şey var tabii ki. Tabii ki var. Tabii ki var. Pier gibi bir şey var mı diyecektim. Var tabii ki. Piirli. Bununla şu Petera'yı avlarız o zaman. Ama bola yapmam lazım değil mi? Evet. Bunu vuralım. Hemen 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 hemen. Uçma lütfen, uçma lütfen, uçma lütfen, uçma. Geldi bolan, geldi geldi. Onda 40 seviye bizim işimizi görür mü? Yani 148 benim şu anda 77 kilo zaten ağırlığım olmuş ama tabii seviye alacak mı alacak derken bu olur ya. Gelme gelme. Aman hayır hayır hayır. Yanlış tuşa basıp duruyorum. Tabii sana eğer yapamayacağız şu anda. Sen bizi takip et o yüzden. Eğer yapmak için bir canlı kesmem gerekecek. O da kitin keratin içeren bir canlı olmalı. Sen daha yükseksen seni alırım bu arada ya. 260 mı? Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Bunu 5'e koymayı unutmuşum. Uçma gel. Gel buraya. Hadi. İmkanı yok, oraya gider mi? Çok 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 minimal ucun. Aa, geliyor, aşağı geliyor. Aşağı geliyor. Aşağı geliyor. Tuttu. Haydi bakalım. Yat aşağıya. 260 bir tane daha fazladan vurdum mu? Şimdi bunu yaşayacağım. Acaba vurdum mu? Acaba vurdum mu? Acaba vurdum mu? Hadi bakalım. İnşallah vurmamışımdır diyeyim. Ne diyeyim? 8 seviye daha gelmiş. Biraz oksijeni vereceğim. 50. Can. Canı vermese miydim ya? Neyse. Çiğ et yer. Kurtuluruz o açlık şeyinden. Milletinden. Onun gözü parlıyor yalnız. Onun gözü parlıyor.
Bize doğru yaklaşmakta ve gözü parlıyor adamın yani. Birazcık sıkıntı teşkil eder mi bizim için acaba? Acaba teşkil eder mi? Bilmiyorum. Gelmezse eğer etmez tabii ki. Sonuncuyu yemek üzere bu. Kaplumbağa bir şeyler bulmak lazım. Hemen acilen. Bunu da idam edelim. Dur hemen hemen yerinde dur. Gelme. Abi sen benimle gel ama gördüm, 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 gördüm. 37 yetmez. Yetmez. Bundan etrafta bir tane daha varsa yeter ama. Çok yaklaşıyor bizim adam onlara ya. Aa, ben burada bir veli nimet vardı. Onu unuttum ben. Ben onu unuttum. Ben onu unuttum. Sahil boyu koşuyorum abi şu anda. Sahil boyunca bunları da vur. Deri deridir. Şu anlık lazım. 180 yalnız. Pasif pasif sen gitme. Bu bizi tek vuruşa bayıltır mı ya? Yok, hiçbir şey de yapamadı. Bayıldı gitti. Access Inventory diyor da bayılttığım için hiçbir şey çıkacağını sanmıyorum. Evet yani. Böyle oluyor her zaman. Brachio'lar da var burada bayağı. Burada mıydı? Sanki alırım. Dodo alınır. Alırım derken etini, derisini. Kemiği olsa kemiğini de alırım. Yok. Evet, burada, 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 burada. İşte bu ya, işte bu ya. Hayat bu. Hayat bu oyuna başladıktan hemen sonra şu anlık koymayayım onu değil mi? Şunu bulmak güzel. Tabii ağırlaşacağım bayağı. Çöktüm hatta. Bir K ağırlık yaparım o zaman. 175 melee damage versem gerisine. 500 oksijen yapayım da ben bir. Bir dakika. 500 oksijen lazım. Melee'ye 500'e doğru gideriz. Şuradan ölmeden önce malzememizi alalım. Burada saklı cennette. Hemen yapalım şunu. 6'ya yerleştir. Hocam etrafı görebiliyorum artık. Etrafı görebiliyorum. Güzel şey. Bir kaplumbağa yok mu şuralarda ya harcayabileceğimiz? Parasaur normal. Alfa parasaur, ondan uzak duralım. Strike normal. Toksik dodo. Toksik kibble'la alınıyor. Bunu atmayayım yalnız ben. Şunu vursam. Bak vurur muyum? Allah. Bayıltırsın bir de bize ha. Aman. Çok vurdu.
Çiğ et yiyorum abi. Çiğ et yiyerek çözeceğim. Şu anda uçmam lazım yani çünkü. Aa. Dur bakayım. 270'lik mi? Gerçekten mi? Oyuna başlangıca bak. Bunlar çöp ama bunları atarım. Kaç vuruyorsun? Bir şey de vurmuyor bu arada ya. Kaplumbağa mı gördüm diyecektim. Kaplumbağa gördüm abi. Aa, bayıldım. Oha, 1000 torporu varmış. Çok küçük seviyeyim şurada. Şimdi öncelikle dur. Yere kondun mu? Tamam. Artık uçabiliriz. Uçuşun yolu artık açık. Hemen Ptera. Yes. Sana buradan hemen ağırlık. Biraz ağırım ama taşıyorsun değil mi? Sıkıntı yok şu anlık. Şu anlık iyi, şu anlık iyi. Yani bir yere base yapmak lazım. Gerek. Onu nereye halletmeli? Yani map'te çok güzel yerler var. Forest'tan Desert'tan varmış bu arada map'te. Tera'nın yanı stamina yok. Stamina'nın olmaması biraz sıkıntı. Güzel yerler var orta taraflarda. Oralardan bir yere kurulabilirim. Dur bakayım şurada şey varsa alayım. Kutu gibi bir şey. XP verecek. Dur ya tamam, yapma tuvaletini. Abi burada da var bundan. Ne oluyor öyle bir FPS drop giriyor. Ne oluyor? Bir şey patladı matladı ama. O ne? O ne? Omega Fire Wyvern. Niye bu kadar hızlısın ve bana doğru geliyor gibisin ya? Ağırlaştı adam. Şu shield'lardan 1-2 atsam yeter mi sana? Zaten shield'ı ne yapacaksam. Yetti gibi. Ortalarda dediğim gibi çok güzel yerler var. Oralara gidebilirim. Ben ağırım. Ben niye ağırım ya? Ha, çok almışım. Adam da ağır, ben de ağırım. Adamı da ağır yaptım. Kendimi de ağır yapmışım. 1.5K ağırlık yeter gibi ya. Benim bu arada yüz parlaklığım normal değil mi? Tamam. 500 melee damage. Can 250. Şu anlık 250'de kalsın. Şu anlık kalsın. Çocuğun staminası yok ama şey de yok. Hız da yok. O yüzden hız verdim. Demir mi bu? Oha, demir. Vallahi demir. Neyse biz uçuşumuza bakalım.
Bir şeyler var etrafta. Etraf kaynıyor bir tık. Burada donarak evet. Evet, ben de ondan bahsetmiştim. Hava şu anda burada kaç derece? -7 derece. Üzerimde de aslında kumaş mı dersin, lif mi dersin bir şeyler var ama yetmiyor demek ki. Şimdi çöl tarafına kurulmak isterdim ama sanırım Primal Fear'da aynı şekilde işlemiyor. Yani çoğu modda Ragnarok'ta oynarken çöl tarafında çıkıyor büyük bosslar ya da bunun şu Force Titan'ın biraz daha üstünde çıkıyor. O lavlı bölgede. <clears throat> Ama sanırım Primal Fear'da işler öyle yürümüyor. Yani o bölgede aşırı çok çıkan bir şey yok. O yüzden dedim ki hani şuralarda güzel bir yer temizleyebilirsem buraya yapayım base'i. Oyundan geliyor bu ses. Yani deprem oluyor gibi bir ses geliyor oyundan. Çok garip. Bu taşlar ne kadar temizlenebiliyor? O önemli. Bu taşların temizlendiği kadar varız burada yani. En büyük oradaki taş yıkılıyor mesela. Metali birazcık ben şuraya upgrade station'ı bir yapıp koysam hemen hızlıdan hızlıdan şöyle. İçine en azından eşyaları atmak için. Görüyor musun? Şu anda bile T ile bak T'ye basılı tutayım. Milisaniyelik bir takılıyor, görüyor musun? Ya bunu yani Türkçeden İngilizceye alarak bir tık çözdüm diyebilirim. O kadar yani, bir tık. Yani inanılmaz çözemiyorsun. Ama tabii ki şu hali bile yani yeter. Türkçe'ye göre Türkçe de ölüm yani. Gerçekten baygınlık geçirecek insana. Bir şey atana kadar canı çıkıyor. Oo maşallah maşallah. <clears throat> Şimdi yalnız ne demir varmış burada ya. Direkt yanımız demir cevheri ya. Tabii ki şu anda mesela şeyim yok. Odunum, kömürüm, şey odunum, lifim vesaire. Bunları kasmadım ama en azından yerimiz belli olsun. Kasarım yani. Burayı bir belli edelim. Açalım. Bunlar toplanıyor mu? Toplanmıyorsaydı çok üzülürdüm. Toplanıyor. Güzel. Ben onların hepsini halledeceğim, dur. Burada lif kasıyordum biraz. Böyle bir şey fark ettim. Mesela burada susuzluk bir sıkıntı olacak. Hemen zaten kendime matara yaptım. Sickle'da yapmıştım. Water skin yaptım. Abi burada kaktüs sap alıyorum. Yani sudan yana çok sıkıntı yaşarsam bunları tüketirim. Ki az buçuk veriyor olması lazım bunların. Değil mi? Yani yanlış bilmiyorsam. Scorch Earth'te çünkü bunları kullanıyordun yani. Siz normal misiniz abi? Evet. Ya şu Stigo neden bize dalıyor ki? Ben onu pek algılayabilmiş değilim henüz. Bu adam böyle saldırma eğiliminde ya. Şimdi kaçma eğiliminde. Ne oldu? Burada bir şey var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama yani Bir deprem sesi çıkıyor. Hiç anlayamadım. Bir deprem sesi var. Veri toplamama gerek yok diye düşünüyorum şu anda. Çünkü elimde nereye kadar toplayacağım. Ama onun dışında diğer malzemelerim yeteri kadar olduğunu varsayıyorum. Lifim, derim, odunum var. Thatch birazcık alabilirim. Thatch almadım pek. Kazmayı niye yapmadım bilmiyorum. Kazmayı da yapabilirdim. Biraz da thatch, biraz daha odun. Zaten şeyden fazla fazla olacak. Burayı kaybetmemek önemli ve şimdi o ne? Ah, yumurta o. Kimin yumurtası? Toksik Terror Bird yumurtası. Aldım bile. Nerede olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Aldım abi. Aldım geçtim. Şaka yapıyorsun. 210 milyonluk adam var aşağıda. Bize bir şey fırlatır mısın? Fırlatıyor muydun? Origin mi? Origin diyor. Fırlatmıyor herhalde yani. Bize bir şey fırlatmıyor olması lazım sanki. Aldım geçtim yumurtayı da. Stamina. Biraz daha ağırlık. Seninle yüke gideceğiz gibi görünüyor. Biraz daha. Buraya hemen işte attım şeyi. Buradan metal yapalım hemen. Başka da yapacağım bir şey yok metalle ilgili şu an. Yani eşyaları toparladım. Hemen şunu şöyle koy. Bunları bir güzel metalle alacağım. Biraz mındar oldu tabii. Biraz boş vurdum ama. Yani şu oyunu yaptılar, tamam güzel. Gerçekten güzel. Yani ben gerçekten çok keyif alarak, beğenerek oynadığım bir oyun ama şu kayaların böyle paramparça olma fikrini kim getirdi acaba ya? Yani bu kadar olmasaydı mesela uçuyor oğlum kaya. Yani hani ağır bir şey değil mi bu yani? Nasıl uçuyor bu kadar? Bu ne? Top mu bu? Şöyle bir alan. Yani kafama biraz yattı. Ama çatıyı yapsam mı yapmasam mı? Kararsız kaldım. Şimdilik galiba yapmayacağım ya. Şu an yapmayacağım. Ramp'imi 4 tane ver. Triangle ver bana. Şuradan 5 galiba yetecek. Aynen öyle. Aynen öyle. Yok ama 4 tane yetmeyecek. Evet, şu arada boşluk da kalıyor ama bir tane daha lazım. Ya merdiveni çevireceğim onları. Bu arada arkadan böyle minik bir müzik çalıp çalıp duruyor. Sanırım aşağıdakinden. Boss galiba da. Yanlış hatırlamıyorsam boss origin. 220 milyon zaten. Boss olmasa ne olacak başka? Boss'tur herhalde. Kap. Burada da et pişiriyordum. Pişmiş. Güzel.
Çok yukarıdayız ya. Umarım bize bir şey gelmez ya. Yani çok yukarıdayız yani gerçekten. Bayağı bir yukarıdayız. Döndü. Son anda fareyi yanlışlıkla kıpırdattım. Bu şekilde bunun arkası da olacağını düşünürsek. Bu şekilde iyidir ya. İyidir iyidir. Zaten bunun şeyini de yapmadım. Sağını solunu da yapmadım. Sağ. Arkası. Şu da lazım olacak. Şu da lazım olacak. Bunu upgrade'leriz ileride. Daha güzel görünenine geçiririz. Onun dışında işte binler falan yapılacak. Preserving binler yapılacak. Ve Primal Smith'i için malzemem varmış. Güzel. Primal Smith'i şurada şöylece durabilir. Binler falan diyorum ki hani şurada dursun. Böyle burayla işimiz olduğu zaman buraya etle işte ne bileyim vesaire şeyler için gelelim. Bak bir yamuk yalnız bu ya. Şöyle. Bu. Bu. Mortaram ya burayı kuracağım işte artık. Bir şey almadım. Alabileceğimi de sanmıyorum. Buraya yalnız bu olmaz ya. Bunu şu ikisinin arasında mı yapsam? Şöyle. Değil mi? Yani güzel olur. İyi olur. Hatta şu an hemen hemen. Bundan 10 tane bas bize. Çünkü narkolarım çürümesin. Hemen gideyim şuraya koyayım ki narkolar üzerimde kalsın. Hatta berileri tohumları dahil olmak üzere. Bu da bir tohum ama çürümüyor. Nadir mantar nereden buldum acaba? Biraz bundan yiyeceğim. Biraz tüketeyim. Tamam. Yeterli. Çok garip şeyler oluyor. Aslında güzel oldu burası ya. Tamam. Tabii efendim. Tabii efendim. Çok iyi. Mükemmel. Neyse efendim. Bugünlük bu kadar olsun. İlk videoluk kısa olur. Sonraki videolar zaten çok fazla eşya için kasma gerektirdiği için vesaire için. Yani oyun süresini de uzattığım için gerçekten uzun olur diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.